GÜLLÜ'NÜN kızı cinayetin mesajlarını itiraf etti ve herkesten özür diledi. Ne olur beni affedin dedi. Ferdi Aydın çok çabaladı ve hedefine ulaştı. Tuyan her şeyi bir bir itiraf etti. O mesajları ben atmıştım dedi. Saatlerce savcılığa verdiği ifadede anlattıkları kan dondurdu. Artık kimse bu konuyu ele almıyordu. Çünkü Güllü'nün cinayete kurban gittiğini iddia eden herkes tehdit almıştı. Bu yüzden birçok kişi bundan çekinerek susmayı tercih etti. Ama Esra Ezmeci susmadı. Ferdi Bey ile birlikte olduğu Güllü'nün nasıl katledildiğini gözler önüne serdi. İlk günden zaten Güllü'nün bir cinayete kurban gittiği her haliyle belliydi. Ama bir türlü bu konuda polis ekipleri bir delil bulamamıştı. Belki de Ferdi Aydın ayaklanmasaydı ve bu konunun üzerine gitmeseydi cinayete ilişkin deliller ortadan kaldırılacaktı ve Tuyan annesini ağlayan zavallı bir kız olarak görünecekti. Ama Ferdi Aydın buna bir türlü yüreğinin el vermediğini, çünkü gözlerinin önünde Güllü'nün ne kadar her gün acı çektiğini görüyordu. Usta sanatçıyı evlatları çok yormuştu. Zaten belinde platin olduğu halde son günlerde zar zor çalışıp eve para götürmeye çalışıyordu. Üstelik çocukları annesini zorluyor ve ondan daha çok para istiyordu. Bir mülk alacak parası dahi olmayan sanatçının annesinin çatı katında oturduğu da zaten açık ve aşikar ortadaydı. Bu yüzden Ferdi Aydın ortaya çıkan görüntülere de dayanarak Güllü'nün düşerek ölmediğini ve öldürüldüğünü iddia etmişti. Ama polis ekipleri eve geldiğinde yerlerin kaygan olduğunu ve çok kolay bir insanın düşebileceği söylenmişti. Görüntülerde de odanın göründüğü şekilde camın önünde oynanması, mümkün olmayan bir alanda bulunan Güllü'nün hele ki orada roman havası oynaması hiç de akıllara mantıklı gelmemişti. Zaten Tuyan mesajlarda da annemi öldürmek istiyorum, onu nasıl öldürebiliriz, kiralık katil tutabilir misin, ondan kurtulmak istiyorum diye mesajlar göndermişti arkadaşına. Belki de o gün yerlerin kaygan olmasını Tuyan sağlamıştı. Bu bilinmez. Hatta bazı o görüntülerin, o seslerin bile montaj olduğunu ve böyle bir kamera kaydının dahi olmadığı söylenmişti. Asıl görüntülerin daha da vahşet içerdiği iddia edildi. Ama o videolar henüz saklı tutuluyordu. Esra Ezmeci de Ferdi Bey'i destekleyerek ele aldığı konuda birçok gerçek ortaya çıkmaya başladı. Tuyan'ın arkadaşı Bircan ile mesajları ortaya çıkınca polis ekipleri genç kadını tekrar ifadeye çağırdı.
Çünkü o mesajlarda Tuğyan'ın annesini öldürmek istediğini, atmak istediğini, ondan kurtulmak istediğini defalarca söylediği görünüyordu. Hatta Ferdi Bey'in bir başka iddiasına göre ise annesini atmak planında yoktu. Kaza ile öldürmek istediğini ama olay böyle gelişti diye de iddialarda bulundu. Savcıya ifade veren Tuğyan arkadaşına attığı mesajları kabul etti. Ama halen annesini öldürmediğini savunan genç kadının söylediklerine kimse inanmadı. Hatta patronun iddiasına göre ise kamera kayıtlarında da ulaşabilirler. Olaydan birkaç gün önce kızının marketlerde bebek yağı aradığını ve annesinin yürüdüğü yollara sürdüğünü, yerleri kayganlaştırdığını iddia etti. Ve yine annesinin ölüm haberini alan Tuğberk'in hemen eve geldiği, camı kırarak içeri girip ortalığı temizlediği unutulmamalıydı. Tuğberk'in söylediğine göre cenaze sonrası eve gelenler olacaktı. Kimseye ayıp olmasın diye evi temizlediğini söylemişti. Ama Ferdi Bey ise ortadaki delilleri yok etmeye çalıştığını söyledi. Peki ya sizler Tuğberk'in evi acil bir şekilde temizlemesini, Tuğyan'ın bu şekilde mesajlar göndermesini nasıl buluyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.